Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir yayınla, yepyeni bir oyunla yine birlikteyiz. Evet, karşınızda Nas Estradas do Brasil beta versiyon. Evet, biliyorsunuz Forza Street yarış, sinematik yarış öyle söyleyeyim. Mükemmel bir yarış oyunu. Ben biliyorsunuz pek alışkın olmadığım bir oyun ama gerçekten de kendimi kaptırdım diyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, çok heyecan verici oluyor. Daha önce tabii ki ben bu tarz oyunlar oynamadığım için hani bir iki oynamıştım, kanalımda da var, o zaman PlayStation'da oynamıştım ama Forza Street en azından bir amacı var. Amacı olduğu için çok beğendim o yüzden oyunu. Yani ikinci bölüm gelecek. Gerekirse üç dört de olabilir. Bilmiyorum. Kısa bir seri olabilir yani. Yani amacı olduğu için güzel. Yani boş yollarda gitmektense sizden gelenler bölümünde özellikle bu oyunu da dün kendim buldum ama sizden gelenler bölümüne ekleyeceğim. Bundan da iki üç bölüm çekebiliriz. Beta olmasına rağmen iki yüz otuz megabayt bir e, büyüklüğü var dosyanın. Aynen bu şekilde bize sunulmuş. Dediğim gibi tam versiyonda çıktığı zaman bu oyuna devam edeceğiz. Evet, şöyle dilerseniz biz önce Loja diyoruz. Loja'da evet gördüğünüz gibi Hyundai R H modeli. Onun haricinde e, Volkswagen Kombi. Devam ediyoruz. Mercedes bin üç yüz otuz bir. Ben size düz isimlerini söyleyeyim. Burada da Mercedes yani N B bin sekiz yüz on altı. Burada yine aynı şekilde Volkswagen Deliver. Yine Volkswagen Meteoros. E, D A F X F. Tekrar devam edelim. Volvo H F, buradaki ismi söyleyeyim. Normalde F H biliyorsunuz. Ford Cargo iki bin dokuz yüz yirmi dört. Şöyle yine Mercedes bin dokuz yüz seksen üç. E, Renault Master burada yine bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir beta olmasına rağmen araç var. Şöyle geri diyelim. Jogar diyoruz. Jogar'da iki tane ben araç seçmiştim. Bir Volkswagen Kombi, bir de Hyundai. Şimdi biz Volkswagen Kombi ile şöyle dilerseniz seçtik. Şöyle Iniciar Jogo diyoruz. Evet. Oradan zaten bize şehirlere yönlendirecek. İşte gördüğünüz gibi yani şöyle bir kıstık. Şehirler burada. Garagem, Transportes, Portamex, C Transportes, Refinaria, B R Logistica, Raio de Sol, Madeira, Laureria, Delta Transportes. Evet, biz dilerseniz şöyle nereye seçelim? Toprak yol mu olsa acaba? Evet, şöyle Neyse, toprak yol olsun bakalım. Madeira. Evet, bir yol daha vardı aslında ama gördüğünüz gibi toprak yolda şöyle bir gidelim. Yani lastikler bile kirleniyor ama ondan önce tabii ki şöyle bir e, size göstermek istediğim birkaç şey daha var. Aynen aracımız bu şekilde. Aynen bu gördüğü görüyorsunuz. Şu kapı tuşu var, görüyorsunuz tam haritanın üstünde. Evet, kapı açma tuşu gibi buradan hop. Evet, indik aşağıya. Hadi oğlum. Evet, burada da bu özellik de var. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde araçtan inebiliyoruz. Yani bayağı bir karakter de gerçekçi olmuş diyebilirim. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi bir özelliği var. Yani beta versiyon bu. Onu da söyleyeyim. Hemen aracımıza geri geçelim. Aynen şöyle binelim tekrar aracımıza. Şöyle yan kapıyı bir açabiliyoruz buradan. Gözün hemen altındaki yerden. Görüyorsunuz şu anda boş araç. Şöyle bir çalıştıralım. Evet, şu mavi olan yere doğru ilerliyoruz. Evet, Madeira. Evet, burada durduk. Sim diyoruz. Sim'den de gördüğünüz gibi iki sekiz yüz, üç altı yüz, üç iki yüz. Evet, biz şuradan şunları alalım. Tahtaları alalım. Evet. Carregando dedi ve aracımıza yükledi gördüğünüz gibi. Tekrar gözün altındaki kısma bastık mı kapanıyor. Fren uzun basılı tuttuğumuz zaman direkt geri gidiyoruz. Onu da söyleyeyim. Haydi bakalım şöyle bir yolumuza çıkalım. Yani ne kadarlık yolumuz var onu göremiyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, göremiyoruz. Biz şimdi yolumuza devam ediyoruz. Haydi bakalım toprak yol. Size başka bir şey daha göstereceğim burada. İşte lastiklere iyi bakın. Şu anda tertemiz lastiklerde biliyorsunuz geldiğimizde. Ama yavaş yavaş lastikler gördüğünüz gibi toprak doluyor, çamurlanıyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu tarz şeyleri çok gerçekçi yapmışlar. Evet, aynen bu şekilde. Evet, şurada bir duralım. Dilerseniz şöyle başka bir özellik daha göstereceğim sizlere. Aynen şöyle bir durduk. Hatta dörtlüleri yakalım. Aynen. Evet, şu radyonun üstünde gördüğünüz gibi bulut resmi var. Bulut resmine bir basıyoruz. Burada hava çeşitleri, öyle söyleyeyim. Önce Çuva'dan başlıyoruz. Çuva yağmurlu. Gördüğünüz gibi şöyle iç kısma da geçelim. Aynen yağmuru bu şekilde idare eder, öyle söyleyelim. E, Note Çuva gece yağmur görüyoruz. Kapkaranlık oluyor her yer. Böyle farlarımız da kırmızı oluyor. E, Notiye akşam güzel hava yani. Yaz akşamı öyle söyleyeyim. Dia'da günlük güneşlik hava. O da bence çok güzel. En sevdiğim şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Hava şartları ayarlayabilme, en azından uyku sorunu falan yok. Bir yerde uyutmayacağız. İstediğimiz zaman hava kararsa da gördüğünüz gibi polis arabaları falan gayet güzel. Evet, yani grafiklere ben çok beğendim. Çok gerçekçi grafikler var gördüğünüz gibi. Yani şu araçtan çıkan topraklar falan gayet güzel. Yani şu olay yağmurda özellikle e, Truck Simulator Ultimate'de yok. Onu daha önce test etmiştik. Fırtına, hani sağanak yağışta. Evet, gördüğümüz gibi sinyalimizi de kapatalım. Her şey gayet güzel. Şöyle hatta gördüğünüz gibi D G S Lojistik ama arka taraftaki araçlara da maalesef sıkıntı verebiliyoruz toprakla. Evet, şu, şu ses zaten. Evet, iki tane ses mükemmel zaten bu araç sürerken. Birincisi toprak sesi, ikincisi de kuş sesi. Burada ikisi de mevcut. Evet, beta olmasına rağmen bence çok iyi. iki yüz otuz megabayt. Bayağı bir yüksek. Evet, yani dediğim gibi üç dört bölüm gelecek bundan. Bu oyundan aklınıza olsun. Yani son zamanlar bayağı bir oyun çıkıyor bu tarz. Hatta bir Brezilya daha oyunu vardı biliyorsunuz. Ee, onun haricinde Next yeni nesil jenerasyon kargo, e, oyunu var. O da biliyorsunuz pek sıkıntılı daha elden geçmesi. Yani en azından şu, e, mavi harita çıkması lazım yük aldığımız zaman. Onun daha çok işi var. Öyle söyleyeyim. O da beta. U T S var. Ultimate Truck Simulator biliyorsunuz. O mükemmel bir oyun. Onun da inşallah en kısa zamanda tam versiyonu çıkar. Onun haricinde yani atladığım varsa da betaları bilmiyorum artık, o hatırlatırsınız. Hani sizin de bildiğiniz beta oyunların haricinde güzel. Bu arada E T S ve A T S'den de videolar gelmeye devam edecek. Sizin, sizden gelenler bölümünde daha yer alan videolar var tabii ki. Kamyon ve tır olarak öyle söyleyeyim. Aynen görüyorsunuz. Burada hafif suyun içinden geçiyoruz. Yani bu Brezilya oyunlarında Böyle güzel seçenekler var. Evet, devamında polis geçiyor. Şöyle biz oyunu alalım. Aynen, burada satıcı bir abimiz var. Çiçek yağı satıyor galiba. Öyle bir şey gördük. Evet, dediğim gibi şöyle yeni oyunumuzda biraz biz de arkadaki araçları beklettik bayağı. Evet, biraz gaza yüklendik. Evet, toprak yolu zaten haritada da aynı şekilde. Evet, yani güzel aslında. Hemen hemen sekiz on tane harita sunulmuş bize. Ve biz de onları deneyebiliyoruz. Yani isteseler beta olduğu için belki iki tane şehir de koyabilirlerdi. Yani denemelikte bir iki araç da koyabilirlerdi ama yine de bayağı bir araç var. Değişik araçlar var. Brezilya araçları var. En azından onları da deneriz. Elimizden geldiğince. Hem yeni yollar keşfederiz. Dediğim gibi bir tane yol vardı zaten gördüğüm, hani ilk bu oyunu indirirken. Normal arabalı vapura binip karşıdan karşıya geçti. Aynı bu araçla. Bir ka-, hangi arkadaş bilmiyorum ama yabancı bir arkadaştı. Muhtemelen o da Brezilyalı. Onun haricinde de ben de aynısını almak istedim ama en başta görmüşsünüzdür. Maalesef kırmızı yazılı olduğu için alamıyoruz o haritayı. Ha, ekstradan bir şey olsa bilmiyorum ya da belki de benim indirdiğim oyunun yapımcılarından biridir. O kendine açmıştır o yolu, olabilir. Çünkü diyelim sekiz on tane varsa harita, dokuz tanesi açık, sadece o dediğim bölüm kapalı. Ama önemli değil. Biz diğerlerinde de yolumuza devam ederiz. Çünkü her yol ayrı bir güzel. Evet, son anda durduk. Gerçekten son anda durduk. Hop. Evet, bunda da böyle bir sıkıntı var. Frene çok basarsak geriye doğru gidiyor. Aynen böyle. Şöyle bir bakalım. Evet, tam da sıfıra sıfır durmuşuz. Allah, burada da maalesef sıkıntı olmuş. Evet, kaza olmuş. Biz şöyle aynen. Biz yolumuza devam edelim.
Dona de casa, tudo bem? Atenção, hein? O carro do ovo aqui na sua rua.
Da şöyle bir
É isso mesmo.
şöyle dolaşmamız lazım ki.
Passando na sua rua.
Aynen. Evet, biz şöyle yolumuza devam edelim. Artık geçmiş olsun. Kaza var. Bayağı bir trafiği de sıkıştırdı. Evet, biz aynen devam ediyoruz yolumuza. Şöyle aracı da buradan görecek şekilde ayarlayalım. Trafik bayağı var. Yani hiç durmuyor trafik.
Evet, gördüğünüz gibi değişik arabalar da var trafikte. Yani her çeşit araba var. Polis devamlı kontrolde. Ee, işte gördüğünüz gibi satıcı abiler de var.
É isso mesmo.
Da şöyle biz bir aynen güzel bir sollama yaptık ama tavsiye etmiyorum tabii ki aynı sollamayı. Bayağı bir riskli. Evet, burada da ne varmış acaba burası? Evet, burası da federal diyor. Yani polis merkezi. Evet, çevirme falan muhtemelen
Passando aqui na sua rua, é isso mesmo.
tam versiyonda o çevirmeleri falan göreceğiz. Evet, biz yolumuza devam ediyoruz. Polis de görüyorsunuz çok sık görebiliyoruz polisleri. Evet, kuş sesleri de neredeyse uykumuzu getirecek. Evet, sakin bir trafik var. Sakin sakin biz de öndeki araçları takip ediyoruz. Aynen. Şöyle gidebiliriz. En azından yol açık. Acaba benzinlik var mı? Evet, şöyle bir benzinliğe bir girelim dilerseniz. Evet, Lava Rapido var orada da. Evet, satıcı abimiz de var yine gördüğümüz gibi.
Passando aqui na sua rua, é isso mesmo. O carro do outro passando
Evet, Abasteker'e basılı tutuyoruz. Aynen, aracımız doldu. Devam edebiliyoruz bu şekilde. Gaza bastık mı kayboluyor zaten. Evet, şöyle biraz fırsat geldi bize, biz de bari onu kullanalım. Aynen, sağ taraf emniyet şeridi ama şimdi çevirme falan olmadığı için biz geçebiliriz.
o carro do outro.
Yoksa evet, burada da radar var.
Logo saúde. Diretamente da Granja Fernandes. Diretamente da Granja Fernandes.
Aynen, şöyle devam edelim biz. Evet, trafik olması gayet güzel. Evet, şu kamyonda bir sıkıntı var görünürde. Evet, polisi de geçtik. Evet, şöyle bir döndürelim.
Evet, dediğim gibi beta açıklama kısmına linki bırakacağım. Umarım siz de bir test edersiniz. En azından değişik araçlar falan var, yollar var. Bu sadece toprak yol olarak seçilmişti orada. Bize sunulan yol olarak söylüyorum. Lastikler bile bayağı battı. Belki
É isso mesmo.
e, tam sürümde araba yıkama falan da olabilir. Yani araç kirlenme falan olabilir. Çünkü lastikler falan bayağı bir kirleniyor. Dediğim gibi yeni oyunumuz bu da sizden gelenlere on dördüncü bölüm olarak eklenecek.
Aqui na
Yani gördüğünüz gibi tipik bir tam bir köy havası var. Gerek araçlar olsun, gerek satıcı abilerimiz olsun. Bana göre fena değil. Yani hoşuma gitti. Grafik de e, bence güzel. Sınıfı geçti benim gözümde. İşte görüyorsunuz şu olaylar bile güzel en azından. Evet, az kaldı galiba. Gelmek üzereyiz. Burada herkes dönüyor ama biz tabii ki devam edeceğiz. Burada otobüs durağı var. Evet kardeşim sen evet buradan döndü. Biz de buradan devam ediyoruz.
Olá, amiga dona de casa.
Teslimatımızı da yapacağız. Sağ olsunlar bizi buraya kadar getirdiler. Evet, Brezilya Lojistik var burada. Biz de şöyle dilerseniz aracımızı teslim edelim. Aynen. Evet, paramızı aldık. Şöyle e, şunu söyleyeyim. Şöyle bir geriye alalım. Şuraya bir park edelim. Tekrar geri gelemiyoruz. Evet, şöyle görüyorsunuz. B R Lojistik. Şöyle bir biz de park edelim. Aynen şu şekilde. Aynen şöyle gördüğünüz gibi böyle de güzel bir resimlik oldu aslında. Şöyle göz kısmına bastığımız zaman aynen bu şekilde dilerseniz böyle resim de alabilirsiniz. Tekrar göze bastığımız zaman aynı yere geliyor zaten. Evet, bu oyunumuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi tamamen her şey size kalmış. E, kapıyı açmak istiyorsak diğer kapıyı özellikle şöyle söyleyeyim. Bunu da buradan açıp tekrar kapatabiliyoruz. Animasyonlar falan güzel. En azından yol tutuşu falan fena değil. Değişik. En azından telefonlarımızda yer alacak yeni bir oyun diyebiliriz. Şöyle bastığımız zaman kilometre sıfır oluyor. Buradan hepsini görebiliyoruz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bu yeni videomuzun, yeni oyunumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi Ee, devam edecek tabii ki sizden gelenler bölümümüz ve yeni oyunlar, hatta eski oynadıklarımızın devam videoları da gelecek. Evet, biz şöyle söyleyeyim. Nas Estradas do Brasil oyunuyla, beta oyunuyla sizlerle birlikteydik. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık unutmayı, açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.